Arkadaşlar herkese selamlar. İşte Elif'in Stickers defterinin yeni sayfalarını bugün sizlerle birlikte yapacağız. Daha doğrusu bugün şöyle bir şey düşündüm. E, Stickers defterinde baktım, Elif bunu kendi yaptığı için bakın böyle boşluklar bırakmış. Yani bunlar şimdi ziyan olacak. Bunları biz zaten yapmıştık. Bakın buraya mesela iki tane sincap koymuş, boş bırakmış. E, bu ufak tefek boşluklarını biz bugün e, farklı farklı stickerlarla dolduralım istiyorum arkadaşlar. Ee, şöyle bakın, bunlar da hem böyle hızlıca da size göstermiş olayım. Biliyorsunuz bu defteri e, takipçilerimizden birine hediye edeceğiz arkadaşlar. Bittikten sonra hızlı hızlı bitirmeye çalışıyorum. Şöyle bakın, çok güzel stickerlar var içerisinde, harika, ama biz vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Şu sayfayı çok boş bırakmış. Buraya bence biz bazı stickerlar koyabiliriz ve benim burada üç tane sticker çantam var. Bu çantaları çok sevdiğinizi biliyorum. Çekilişte e, defteri gönderirken belki yanında böyle tatlış bir hediye de gönderebilirim size. Bakın bunların içinde bir sürü sürpriz stickerslar var. Hemen şimdi onları sırayla açacağım ve sizler için deftere yapıştırmalık seçeceğim. Şöyle ilk olarak pembeyi açıyorum arkadaşlar. Aa, köpekler var. Çok tatlı. Açamadım, açamadım, açamadım. Hadi düşün artık. Ya şunlara bakar mısınız? İşte bakın arkadaşlar, boşalttım hepsini. Şöyle fincanlardan çıkan köpek serisi gibi bir şeymiş bu stickerlar. Hepsi çok çok tatlı. Şöyle ben size hepsini göstereyim. Tabii burada çok fazla var ama biz defterimize yine bir dört beş tane sizin için yapıştıracağız arkadaşlar. Yani canlı olmuyor. Canlı olsa e, her videoda dediğim gibi e, buradan siz e, görebilirsiniz, seçebilirsiniz. Ben de ona göre sizin için seçerim. E, o yüzden ben kendim seçeceğim sizin için arkadaşlar mecburen. Şöyle bakın, bir sürü bir sürü bir sürü var. Ay hepsi çok tatlı. Şunlara bakın arkadaşlar. Hangisini seçeceğim bilmiyorum. Hangisini beğenirsiniz ki? Aa şu da çok tatlı. Ay bu da Lassie gibi köpek. Hatta bir saniye ilk onu mu seçsek? Bakın şu. Hani böyle eski Lassie köpekler vardı. Ya çok güzel değil mi? Sizler için bunu seçtim arkadaşlar. Hemen sticker çubuğumla şöyle onu defterimin üst tarafına yapıştırıyorum. Bu defter e, stickers defteri arkadaşlar. Yani siz bu stickerları tekrar çıkarıp başka yerlere yapıştırabileceksiniz. Yapışkanlıkları gitmiyor. O yüzden size hediye ediyorum zaten. E, tabii ki yapıştırmaya da bilirsiniz. Böyle bir kitap gibi de tutabilirsiniz. Bakın bu tatlış beyaz köpüşü seçtim bir de arkadaşlar. Böyle kahve fincanının içinden çıkmış, fırlamış, çok da tatlı. E, bunları söküp siz mesela tabletinize, telefonunuzun arkasına, kitaplarınızın arkasına, defterlerin, defterlerinizin arkasına yapıştırabilirsiniz. Ya da oyuncaklarınızın üstüne yapıştırabilirsiniz. Ya da aynı benim gibi siz de e, bir sticker kitabı oluşturabilirsiniz. Benimkinin aynısı değil de siz daha farklı hikayeli oluşturabilirsiniz. Bu arada ben arkadaşlar şunu da çok sevdim. Böyle siyah. Belki bunu siz beğenmezsiniz ama bence sevecek olanlar vardır. Çok tatlı bir şeye benziyor. Böyle tatlı e, çoban köpeği tarzında bir köpek. Ben bunu da çok beğendim. E, yine hemen seçeceğim size bir tane. Şu da çok tatlıymış.
Aa, Sibirya kurdu. Hii, arkadaşlar bunu seçelim. Bence bunu beğenirsiniz. Çok güzel. Bakar mısınız? Gözleri mükemmel ama nereye koyacağız? Elif de öyle bir yerleştirmiş ki diğer stickerları. Ee, yani sayfayı kullanımını çok azaltmış. Ama en azından o çok boş bir sayfaydı. Size gittiğinde bu kadar boş olsun istemedim. Bakın en azından biraz daha doldu. Bir tane daha sığar diye düşünüyorum şöyle. Bakalım. Şuraya sığmaz da şuraya sığabilir. Ee, hangisi olsun? Ya şu çok tatlı olan da aklım kaldı ama sığar mı acaba oraya? Ay hepsi de çok güzel ya. Ama ben yine de arkadaşlar bir bunu bir denemek istiyorum ya. Ben bunu çok <laughs> beğendim çünkü. Sanki şuraya şöyle çapraz yapsam. Evet, kurtardı arkadaşlar. İşte sığdı. Çok da tatlı oldu ama başka büyük bir ihtimalle sığmayacak. Çünkü şurası çok böyle ters kalmış. Hatta şöyle bakın üstünden mesela alayım. Bakar mısınız? Şöyle olduğunda üst üste çıkıyor. E, buraya sığmıyor aynı şekilde çünkü köpekler bayağı büyük. Bence bu sayfa bu kadar yeterli. E, köpeklerden de tam beş tane köpek seçtim. Bence az değil arkadaşlar. Bunlar da başka videolarda ya da bazı çekilişlerde hediye olarak göndereceklerimin arasına girer. Hemen şöyle diğerine geçiyorum arkadaşlar. Ay şu kızlara geçelim mi? Şu tavşanlı tatlı e, çantanın içinden çıkacak olan kızlı stickerları çok merak ediyorum. Hemen onları şöyle e, sincapların olduğu sayfa da bayağı bir boş. O sayfaya yerleştirmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle açacağım ve içinden boşaltacağım. Bayağı da var galiba. Yine buradan size bayağı bir seçerim diye düşünüyorum. Bakar mısınız? Ay bunlar ne böyle? Kahve içen kızlar. Hii, arkadaşlar bunlar tam telefonluk, tabletlik, hatta bir de bardaklık. Böyle kupa bardaklarınız varsa onlara da yapıştırabilirsiniz. Gerçekten çok güzel. Bunlara da bayıldım. Ee, bu arada arkadaşlar <clears throat> Avatar Maker kanalımızda şu an bir çekiliş var. Ee, onu da size açıklama kısmına kanalın adını yazacağım. Muhakkak oraya gidin ve çekilişe katılın. yirmi sekiz Mart'ta bitiyor çekiliş. Orada videoda gördüğünüz her şeyi içinizden en çok yorum yapan arkadaşlarımdan bir tanesine hediye göndereceğim. Ücretsiz kargo ile arkadaşlar. Muhakkak ona gidin. Zaten çekiliş videosu, hediye videosu gibi bir şey yazıyor onun üstünde. Hemen anlarsınız. Hemen gidin oraya, bolca yorum yapın. Kanala abone olun ve videoyu beğenin. Sadece bu kadar. Oradaki bütün scan stickerlar e, ve aynı zamanda birkaç tane daha hediye sizleri bekliyor. Çok güzel. Bakın ben bu kızı seçtim bu arada. Saçlarına bayıldım ben bu kızın. Elindeki kahve de çok güzel.
Arkadaşlar ben de annemin yanındayım. Hızlı bir şey söylemeye geldim. Ee, bizim bir tane videomuz var. Çekilişe katılmayı unutmayın. Hadi ben kaçar.
<laughs> Evet arkadaşlar, Elif de yanımdaydı. O da çekilişteki e, scan sticker olan e, sahne çıkartmalarında bayağı bir uğraştı. Hepsini size hediye olarak, bayram hediyesi olarak göndereceğiz. Ee, dediğim gibi o videoya gitmeye sakın unutmayın. Açıklamalar kısmına kanalın adını bırakacağım arkadaşlar. Abone oluyorsunuz, beğeniyorsunuz ve bolca yorum yapıyorsunuz. En çok yorum yapan on arkadaşımdan kura ile birinize ücretsiz kargo ile orada videoda gördüğünüz her şeyi göndereceğim arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Bu kanallarımızda da ve diğer kanallarımızda da yine e, çekilişlerimizi yapacağız. Bu doldurduğumuz defterleri size çekilişle hediye edeceğiz. E, ama bittikten sonra defterler. Bazı arkadaşlarım soruyor bu çekiliş videosu mu diye. Hayır arkadaşlar, bunlar e, şu anda sticker defterimizi tamamlamaya çalıştığımız videolar. Tamamladıktan sonra bir defteri ayrı bir çekilişle, diğer defteri ayrı bir çekilişle sizlere hediye edeceğiz. Ondan sonra da daha bir sürü hediyelerimiz var. Ben bu arada konuşurken bir sürü de kız yapıştırdım arkadaşlar sizin için. Böyle kış kombini, yaz kombini. Şurada gözlüklü kıza bayıldım bu arada. Böyle sanki ofiste gibi çok çok tatlı ve tarz. Bakın şu kız da mesela çok hoşuma gitti az önce. Hatta onu mu seçeyim diye şu an düşünüyorum. Bence o olsun. Kahvesinden dumanlar çıkıyor ve saçı falan çok güzel. Yani yine bu sayfaya da bence bayağı bir yapışkan oldu arkadaşlar. Çok sticker oldu, bakar mısınız? İki tanecik şey yapıştırmış Elif buraya, sincapları. E, bayağı boş yer var. Şimdi bu kız çok güzel oldu yani. Bilmiyorum, benim favori kızlarımdan bir tanesi. Şuraya araya bir tane çapraz zayıf bir kız olabilir. Hatta bakın şu kız da çok tatlıymış. Ee, onu da hemen dövmeleri falan var bayağı. Şu kızın da dövmeleri vardı. O yüzden zaten seçtim. Bakın böyle çapraz size daha fazla sticker olsun diye gayet de sığabildi. Şu en yukarıdaki köşeye de bir tane görmüştüm. Ee, şu en yukarıdaki olabilir. Bakın şu sağ üst köşeye diyorum. Ee, bir tane ince vardı ya, şu olabilir arkadaşlar. Şu şapkalı olan elinde ya da şu ayakta olan, ama ben ayakta olanı sanki daha çok beğenirsiniz gibi geldi bana. E, çünkü mesela telefonunuzun arkasına falan çok tatlı olur. Bu son köşeye de bu kızımı yapıştırmak istiyorum. İşte arkadaşlar ikinci sayfamı da tamamladım. Size bir sürü tam üç, dört, beş, altı, yedi tane kız seçtim. Elinde kahve kupası olan kız seçtim. Bunları da bir sonraki videolarda yine zaten sizlere hediye edeceğim ama başka defterlerimizde. Ee, diğer defteri de yapıyoruz biliyorsunuz. Bunlar da ona kalsın. Hemen şimdi üçüncü çantamı alıyorum ve onun içinden neler çıkacak? Ayıcıklı çanta ve unicornları görüyorum. Sabırsızlıkla bütün hepsini şöyle e, açıyorum. Bu arada çantaların ucu arkadaşlar vakumlu böyle kilitlenebiliyor. Çok güzel. Sadece sticker değil, her şeyi koyabilirsiniz. E, o çantaları da çok seviyorum bu arada. Bir sürü var bizde. Sizlere de hediye etmek istiyorum çantalardan. Ve bir sürü unicorn geldi arkadaşlar. Bunları boş bir sayfaya yapalım. Çünkü bayağı bir var ve bir sürü size vermek istiyorum bundan. Şöyle genel itibariyle Hepsini açalım, görelim. Sizler için hangilerini seçeceğimi nasıl karar vereceğim hiç bilmiyorum. Çünkü hepsi çok güzel ve muhakkak siz hepsini çok beğeniyorsunuzdur. Ee, ama tabii ki defteri e, sadece aynı stickerlarla doldurmak istemiyorum. Her zaman farklı farklı şeyler size göndermek istiyorum. O yüzden de e, hepsini o yüzden yapıştırmıyorum yani. Daha farklı, daha değişik stickerlarım var. Onları da sizlerle paylaşmak istediğim için e, her videoda farklı sticker yapıştırmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle bakın, genel itibariyle bunları serdim. Şimdi içlerinden teker teker seçeceğim. Tabii o kadar zor ki seçmek. Ee, şurada hangisi olsun, bir pırıl göz bana bakıyor. Arkadaşlar çok güzel. Bakar mısınız şuna? Yani bilmiyorum, ben çok beğendim. Bence siz de beğenirsiniz. Hemen ilk başta e, bunu koymak istiyorum. Böyle sanki bir bebek unicorn gibi öyle bakıyor gibi geliyor bana. E, hemen daha sonrasında hangisini seçebiliriz diye bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Çok fazla var. Çok güzel hepsi. Şu yeşil saçlı olan da farklı. Yeşil gözlü, yeşil saçlı, yeşil ayaklı. Bence bu olabilir arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Onu da şöyle sağ üst köşeye yapıştıralım. İşte bakın çok güzel oldu. Şöyle köşesini yapıştıramadım ama bakın arkadaşlar bunlar çıkarılabiliyor bu arada. Siz istediğiniz her yere yapıştırabiliyorsunuz. Tekrar söyleyeyim onu da. Başka hangisi olsun, başka hangisi olsun. Daha çok boş alanımız var. Ee, şu orta kısmı aslında şu zayıf olan olsa, şunu bence yer kaplamaması için arkadaşlar, ay, o değil de şunu e, hemen şöyle alıyorum ve e, şu orta kısma yapıştırıyorum. Çünkü orası çok boş kalacak gibi hissettim. Ziyan olmasın diye düşünüyorum arkadaşlar. Çok da tatlı oldu. Bu arada bu da güzelmiş. E, hemen şöyle bir tane yuvarlak da seçebiliriz. Bakın şu da güzel. E, bunu da e, şöyle sol tarafa. Bu da mesela arkadaşlar her şeyinize olur. Bir anahtarlığınız varsa yuvarlak üstüne olur. E, kupalarınızın üstüne olur. Telefonunuza, masanıza, çalışma masanıza olabilir. Not defterlerinize olabilir. Kitaplarınıza olabilir. <laughs> Çok güzel hepsi. Gerçekten kıyamıyorum. E, yani şöyle size vermeye kıyamıyorum değil. Hepsini seçmek istiyorum. Bakın bu da çok güzelmiş bu arada ama sanki şu mor olan daha güzel. Evet, bence bunu verelim. Örgülü saçı var böyle, çok çok da tatlı. Boynuzu da çok güzel arkadaşlar. Tek boynuzlu biliyorsunuz unicornların hepsi. E, onu da şöyle yapıştırdım ve bence mükemmel oldu arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Ben çok beğendim. E, orta kısmı da şöyle şu gökkuşağı gibi olan uyku, e, hani beşiklerinde falan mesela siz bunu oyun olarak e, kurabilirsiniz. Yani hikayenizde mesela hep de unicorn olmasına gerek yok. Unicornları kurduğunuz bir hikaye temalı oyununuzda bunu da kullanabilirsiniz. Bulutlar var. Hani beşikte e, uyku e, neydi? Uyku oyuncağı diyeyim, bir şey deniyordu onlara ama unuttum. Bir tane de arkadaşlar şöyle ayakta olan şu mesela olabilir. Evet, böyle bir tane de seçelim. Hep portre gibi seçmeye çalıştık. Şu da çok güzel, bakın gökkuşağı saçları, gökkuşağı kuyruğu ve gökkuşağı boynuzu var. Bu da çok güzel bu arada. E, bu da yine bütün her şeyinize yapıştırabilirsiniz. Bu arada videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, e, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı, destek olmayı unutmayın lütfen. Dediğim gibi Avatar Maker kanalında çekiliş hala devam ediyor. yirmi sekiz Mart son gün arkadaşlar. Hala katılmayanlar varsa hemen oraya gitsin, yorumunu yazsın, videoyu beğensin, kanala abone olsun ve çekilişe katılmış olsun arkadaşlar. Hiç belli olmaz, çok fazla kişi yok. O yüzden e, hiç beklemediğiniz anda kazanabilirsiniz diye düşünüyorum. Hemen şöyle sonuncu sticker'ım olur artık herhalde bu. Çünkü başka yer kalmayacak gibi görünüyor. Hemen bakın şöyle onu da yapıştırmak istiyorum. Bu da çok tatlıydı bu arada. İşte arkadaşlar bütün sayfaları tamamladım. Sizler için tam üç sayfa oldu. Ee, bu Elif'in defteri bayağı bir güzelleşmeye başladı bu arada. Elif biraz bunu düzensiz başlamıştı ama bence çok güzel stickerlar e, yapıştırdık. Bakın böyle iki kocaman sayfa. Bunlar da öncekilerdi zaten. E, burada da böyle sevimli köpekler oldu. Bence hepsi çok güzel oldu. Kalanları da zaten e, başka videolarda başka şekilde sizlere vereceğim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.